Evet arkadaşlar, Tekno Kent kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Windows on bilgisayarımızın ilk açılışında arka planda çalışan uygulamaları iptal edip bilgisayarımızın açılışını hızlandırma işlemini yapmaya beraber çalışacağız ve bunun nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar bunun iki tane yöntemi var. Birincisiyle beraber başlayalım. Bilgisayarımızın işletim sistemi gördüğünüz gibi Windows on. Arkadaşlar arama kısmına geliyorum. Arama kısmına yazdığım kelime msconfig yazdığım zaman zaten e, sistem yapılandırması olarak buluyor. Sistem yapılandırmasını çalıştırıyorum. Sistem yapılandırmasını çalıştırdıktan sonra bakın burada bana bir takım e, bilgiler verdi. Normal başlangıç, tüm tarayıcı ve hizmetleri yükleme, tanıma algılama, seçmeli başlangıç, e, ön yükleme. Burada birden fazla işletim sisteminiz varsa e, disk içerisinde bunun hangisinin öncelikle açılacağını ve bu açılma sürecinde size seçim süresi, bakın burada otuz saniye, bunu gösteriyor. E, diğer hizmetler, arka planda çalışan tüm hizmetlerin tamamını gösteriyor. Evet, bize lazım olan kısım burası arkadaşlar, başlatma kısmı. Windows yedide burası direkt zaten başlatma olarak aktif geliyordu. Windows onda görev yöneticisini açıyoruz. Görev yöneticisinde başlangıç kısmından bu işlemleri yapıyoruz. Bakın başlangıçta bunların hepsi demek ki e, arka planda çalışmak için ne yapıyor? E, işlem yapıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada kullanmadığım hepsini devre dışı bıraktım, devre dışı bıraktım, devre dışı bıraktım, devre dışı bıraktım. Mesela şu Spotify'ı şöyle yapıyorum. Bakın etkinleştirdim. Etkin iken bilgisayarım ilk açıldığında bilgisayarımın açılma arka planını ne yapıyor? İşlem yapıyor ve bilgisayarımın açılışını gerçek geçleştiriyor, güçleştiriyor. Mesela Cortana, bu Cortana uygulaması bizim ülkemizde sunulmadı ama arka planda bu da çalışıyordu. Bakın bunu da etkinleştireyim. Görün şöyle. Etkinleştirildi. Şunların hepsi. Mesela Adobe'un güncelleme programı, Microsoft OneDrive. OneDrive beni çok gıcık ediyordu. Sürekli şurada sağ alt köşede uyarı verip duruyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da ne yaptım? Kapattım. Photoshop'un, Foxit Reader'ın, ekran kartının uygulamaları, Skype'i, telefon uygulaması gibi sadece bakın bir tanesini ne yapmışım? Açık bırakmışım. O da Windows Security güvenlik, Windows güvenlik uyarı programı. Şimdi şuradan başlayalım tekrardan Spotify'dan. Devre dışı bırakmaya. Devre dışı bıraktım. Bakın hemen devre dışı bırakıldı yazıyor.
Cortana üzerine tıklıyorum. Sağ tıkladım. Devre dışı bıraktım. O da devre dışı bırakıldı. Bakın hepsi devre dışı bırakıldı. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. Şimdi etkinleştirmek istiyorsanız zaten şöyle seçiliyken de bakın şu sağ alt köşede etkinleştirimiz aktif oluyor. Onu da orada görebilirsiniz. Şimdi burayı kapatıyorum. Buradan çıkıyorum. Sadece şunu aktif ettim. Burada bitirdim işimi. Buradan da çıktım arkadaşlar. Tamam dedim. İkinci bir yöntem. E, bilgisayarımın ayarlarına gireceğim. Bilgisayarımın ayarlarına nereden girebilirim? Bakın başlata tıkladım. Başlata tıkladığım anda burada ayarlar düğmesini görüyorsunuz zaten. Ayarlar düğmesine tıkladım. Şimdi burası bilgisayarımda ayarların olduğu bölme. Arkadaşlar burada yapacağım şey şu. Bakın birçok ayarları burada yapabildiğim gibi uygulamalar kısmına giriyorum. Uygulamalarla ilgili burada bana detaylı bilgileri veriyor. Sistemde kapladığı boyutu, belleği falan filan. Ama bana lazım olan kısmı başlangıçtaki uygulamalar kısmı. Aynı şeyi bakın burada da gördüm. Adobe C S altı kapalı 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 kapalı. Sadece Windows güvenlik uyarıları açık. Bakın ne kadar kolay buradan açıp kapatmak, gördünüz mü? Evet, açıyorum, kapatıyorum. Şu an hepsini kapattım. Sadece ha e, bilgisayarımda arkadaşlar antivirüs programı kullanıyorsanız burada antivirüs programınızın da başlangıçta aktif olması, açık olması önerilir arkadaşlar. Bilgisayarınızı ne yapar? Başlangıç taraması yapar. İstenmeyen türden yazılımları ne yapar? E, engeller. Bilgisayarınızı korumuş olursunuz. Şu an ben sadece Windows'un güvenlik duvarını kullandığım için bilgisayarımda aktif değil. E, güvenlik e, antivirüs programı yok. O yüzden burada o yok. Olsaydı onu da ne yapacaktım? Bu şekilde açık yapacaktım. Bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Bilgisayarımızı hızlandırmak için açılışta ilk ekranda bilgisayarımızın bizim için başlattığı bazı programlar var. Bu programları arka planda ne yapmış olduk? İptal etmiş olduk. Bugünkü videomuzun da arkadaşlar sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videolarımıza beğenip like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın.